Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korku oyunu oynuyoruz. Ekiple hoş geldiniz ekip.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şimdi bu oyunu ilk defa oynayacağım. Korkunç dediler. Korkunç değilse. Bu neymiş?
Kanka şuradan dolaplara girebiliyoruz bak.
Selam. Tamam.
Neyse çık. Kanka şey dolapları açık bırakın da adam geldiğinde direkt gireriz.
Tamam
Adam peki kanka
Gireriz.
buradan gelin gel.
çok merak ettiğim bir şey var. Bak ben bu oyunu siz önerdiniz diye oynuyorum. Adam ne zaman geliyor ve bu adam bizle ne arıyor? Bizden ne istiyor bu adam?
Kanka NPC.
Bir şey yiyor.
Biri mi konuşuyor lan?
NPC şeysi. Hani var ya Roblox beta'daki böyle şey oluyor ya.
Hayır, bizden ne istiyor bu adam? Niye bizi kovalıyor?
Onun evine girdik ya burası şey ya.
Allah.
Böyle. Biri musallat olmuş anladın? Bir
Ha.
Ananı bacını sesen.
ses geldi. Bir ses geldi.
Ben duymadım.
Çıtır çıtır böyle. Gel gel.
Uy kanka.
Gel.
Kanka benim manit. Benim manit bak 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 bak.
Ben kibrit aldım beyler, ne boka yarıyor bilmiyorum. Oha, bu nasıl manita ama? Burada E ile bir şey gözüküyor.
Uy buzdolabı.
Bir dakika, bu ne?
Evet orada göz.
Kanka orada orada orada. Kanka orada solda. Gitmeyin oraya. Sağda bir tane şey yüz gördüm. Ciddiyim orada.
Has
Direkt sağda.
Evet.
Ananı sik.
Selam abi.
Ananı sik.
Sağda.
Ananı sik. O ne o ne o ne o ne o ne?
Kim?
Kanka bir şey yapmıyor.
Yukarı kata çıkan mı? Yukarı kata çıkan mı?
Yukarı kata çıkalım.
Gelin lan.
Yürüme sesi geliyor birader. Çok korkunç. Gel gel. Gel.
Neredesiniz? Gelin yukarı çıkın.
Gel gel gel.
Ananı sikeyim. Şu an ben dolabın yanına girdim. Dolap yerine.
Ay <laughs> altıma ettim ha. O ne gördünüz mü?
Ben dolabın yanına girdim a**ına koyayım korkudan. Dolaba giremedim.
Gelin.
Gelin gel. Üst kata üst kata.
Kanka dur ben.
Üst kata üst kata.
Dur.
Nere? Oğlum şurada bir E işareti var ama ne işe yarıyor?
Evet ya, ben onu arıyorum. Ne alaka ki o E işareti? Çok sinir bozucu.
Oğlum burada şey yok.
Ne yok?
Işık yok. Işık yok.
Selam abi.
Geliyor. Geliyor.
Kaldıracağım dur. Amına.
Kaldı.
Nasıl vardı?
Kesin altına sıçtı Yusuf.
<laughs>
Kanka solda kapı açıldığını. Kanka kapı açılıyor. Adam ön tarafta geziyor. Yukarıda, yukarıda. Ya yukarıda ya aşağıda.
Kanka bu yukarısı niye bu kadar karanlık amına?
Çok karanlık. Üç kişi gidelim.
Ananı bu kim bu kim?
Aa orada.
Ha bu noobmuş ya.
Orada.
Bu noob ki oğlum.
Geliyor.
Tamam tamam oğlum beni hiç yakalamadı bu enayi.
Ay ne zaman bırakacak?
Yusuf gel.
Oğlum sizin arkanızdan dumanlı dumanlı koşuyor bu ya kafa. Heh gitti.
Oh, üfledi.
Şükür.
Uf yaptı.
Üf. Ah şey. Tuzak olabilir mi?
Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Kapat. Kapat. Ananı yüzüne kapatmışım adamın ben.
Yusuf içeride kaldı.
Para para. Kanka bizim yukarıda selfie iş diye bir şey var ya, onları bulmamız lazım. Bak ben buldum nokta ve burada bir tanesi.
Ben de buldum.
Nokta mı?
Benim şu an önümü göremiyorum. Nvidia kontrol panellerinden arttıracağım ışığı gibi.
Var arkamda.
Şu an bir
Ben hiçbir şey göremiyorum. Mum da işe şey yapmıyor.
ben ananı
Gel gel Tanto Palos.
Arkada geliyor. Arkada geliyor.
ya yapma dayı, ananı senin. Ananı sikeyim. Aklım çıktı kanka, beni kaldırın. Kanka beni kaldırın, alo.
Ya ananı bacını, ben de öldüm.
Arkadaşlar videonun konusunu değiştirdik. Videonun konusu bir video 3 Roblox korku oyunu. 3 tane Roblox korku oyunu gireceğiz. İlkini gördünüz, altımızı yapamadık yani, oyunu bok gibiydi. Düşüncelerinizi alalım beyler.
Ben hiç doğrusu oynamadım beyler. Sadece gördüm, duydum, izledim. Daha hiçbir bilgim yok.
Şimdi Yusuf gel kanka.
Neredesiniz siz?
Yusuf gel, bak buradayım kanka, gel Yusuf gel.
Gördüm.
Ahmet de geldi, tamam. Şimdi üçlü odalara gireceğiz. Üçlü bir oda bulalım. Ha tamam.
Gel bakın şurada bir üçlü var.
Gelin gelin gelin. Ha buna gelin, tamam. Oyunu bilmeyene tanıtayım oyunu bak kanka. Dur o ses. Oğlum sen niye böyle gözüküyorsun benden bu? Kanka bu oyunun konusu oteldeyiz.
Ya biliyoruz.
Bir yaratık bizi şaka.
<laughs>
Dur şimdi buradan ana.
Aç şurayı, aç şurayı, aç şurayı. Mola.
Sen işsiz, ben de kambur gözüküyorsunuz. Şu eleman kimsin sen? Sen kambur gözüküyorsun bende.
Ben Yusuf'um.
Yusuf kambur gözüküyor bende.
Nasıl yani?
Harbi Yusuf kambur yürüyor. Omuzlar yukarıda. <laughs>
Ananı, yaratık geldi, dolaba gireceksiniz. Girmezseniz 30.
Kanka bu arada 3 kişiyiz. 3 tane dolabı nerede bulacağız tekte?
Kanka sen benim kucağıma gel, tövbe estağfurullah.
Gelirse.
Yere bakın, yere bakın.
Abi ben nasıl yere bakarak yürüyüp gideceğim?
Yere bakarak yürüyeceğim.
Yere bak. Gel gel.
Bu tablonun adı Çıkmaz Sokak. Bana ne?
Gel gel buraya gel.
Ben gidiyorum.
Bu yaratık bu ilk defa bu kadar erken geldi ya. Bu eleman nerede? Diğer Ahmet nerede amına koyayım?
Gel al.
Ha burada.
Burada.
Buradayım.
Aç aç aç.
Ben gidiyorum.
Aç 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 aç.
Bir yaratık gelse de şu dolaba koşsam böyle.
Kanka çok of ya kanka açtı ağzını, bir gelecek yaratık, hepimiz kaybedeceğiz oyunu.
İkiniz de göt olsa. Ha, bu tabloları yerleştiriyorduk lan bunları.
Ah. Aga Resident Evil'ın çakması ya.
Allah Allah. Git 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 Resident Evil oyna o zaman ama.
Ciddi diyorum.
<laughs> Hadi go.
Peki biz her kapı ben
Var Resident Evil'ın çakması olmuş buraya sanki.
ne bileyim.
Aha.
Değil mi Ahmet?
Beyler kapılar kırık giremiyor.
Mia'yı oynuyoruz ya sonunda.
Ah.
Ay biri geliyor.
Yo.
Gelmiyor.
Kimse gelmiyor oğlum. Dolap yok. Nasıl gelsin? Geliyor. Sıçtık.
Geliyor.
Az sıçtık. Kaybettik.
Harbi sıçtık. Kaybettik.
E kaybetmedik lan.
Ya.
Kanka ben mum açtım mumla ama zaten kaybetsek ben hakkımı helal etmezdim. Ne dolap var ne bir şey, zaten kaybetmedik o yüzden de.
Burada bir sürü varmış bak.
Kapıyı bulamıyorum ben.
Girdim.
Gelin gelin, burada bir yer buldum ben.
Neyse gir hadi.
Buradan mı geldik?
Ha o yaratık buraya doğru gitti zaten.
Aman.
Biz onun önündeydik, bizi gelemedi yavşak. Paraları alın beyler. Paralar bir boka yaramıyor ama alın yine de.
Ben para hiç almadım bu arada.
Örümcek çıktı. Ananı bacını var ya şimdi bak.
Kanka biri kapıyı çalıyor. O çalınan kapıyı sakın açmayın. Jumpscare yersiniz. Bak bu kapıyı açan
Aa, kedi maması.
kapı yok.
Oğlum ay pis yaptı biri. Biri pis dedi.
Evet o oluyor. Eğer o pis dediğinde yanına sağına soluna bakarsan bir jumpscare yiyorsun. Bir yaratık bakıyor sana.
Evet baktı ve canımın yarısı.
Anahtar buldum, anahtar buldum.
Kanka canım hiç yok lan.
Tuzak olabilir mi bu anahtar?
Ben kapı yok. Tamam gelin, açtım ben beyler, gelin. Kambur Yusuf gel.
Nasıl kamburum ben ya?
Kanka
Vallahi kanka omuzlar böyle kafanda.
ananı
Bakmayın ya.
videoda izlersin kanka, o kadar kambursun ki video. Benim mumun şeyi gidiyor gücü beyler, sıçtık. Mum geç açılıyor artık. Aa bak ben buraya nasıl olduğunu biliyorum. Buradan aşağı iniyor. Sağ taraftan gidiyoruz. Soldan.
Bak sen. Ciddi misin?
Vallahi tamam, bunu açıyoruz, geri gidebiliriz. Geri gelin.
Bir dakika lan.
Geri gelin, geri gelin, bitti. Açtık.
Açtın mı oğlum?
Biri puf yaptı.
Ben şeydeyim, havalandırmadayım.
Ananı biri pis diyor.
İstedi.
Aa aç bu kapıyı.
Bana da pis dedi.
Beyler dikkatli olun. Durun, ben geliyorum.
Aga be adam.
Kanka gitmiş midir? Ha gitti.
Nasıl koşuyor oğlum, Yusuf çok komik koşuyor. <laughs> Yusuf kamburya çok komik koşuyor.
Harbi ya.
Ben Yusuf'a gülmekten oyun oynayamıyorum.
<laughs>
Korkamıyorum amına.
Oo. Sıcacık vallahi bura.
Yusuf bir eğilsene. İki kat kambur oluyor mu acaba? Eğil bir.
Bakayım.
<laughs> Tipe bak.
Eğil.
Ne oluyor birader ya? Ben zaten normalde de kaldım. Aga ben dün bir döner yemişim var ya.
Aa yatağa yatıp.
Burada
Oğlum aşağı giriyormuşuz ya. Yatıyor zannettim yatağa.
Somana Else zaten orada saklanıyor.
Kanka buradan çakmaklarınızı yenileyebilirsiniz. Gelin buradan çakmanızı yenileyin.
Benim çakmam yoktu ama.
Aga be. Adam.
Beyler A yattım lan aşağıya.
Bu ne lan?
Biri geliyor, biri geliyor.
Aşağı mı? Aşağı mı yattım?
Daktilo, daktilo.
Kimse gelmiyor.
Daktilo.
Kanka anahtar bulun bir. Anahtar lazım.
91 model laptop.
Anahtar lazım.
Harbi anahtar yok lan.
Ananı yatağa girdim ya. Ya bu balık resmini buraya koyan mal hangisi?
<laughs>
Balık da değil, hamsi. <laughs> Hamsi de değil.
Biraz büyük bir hamsi sanki.
<laughs> Köpek balığı.
Lan bura niye mavi mavi parlıyor lan?
Laptop buldum ben burada, gelin.
Ne, ya bu laptopu ne yapalım biz amına? Ha, anahtar lazım, heh gel.
Kanka vala girin hızlı vala.
Ananı geliyor.
Biri geliyor. Biri geliyor.
Ya!
E ben kimse gelmiyor oğlum.
Tamam ben girdim.
Kanka biz şizofreniz.
Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
Lan! Seni ben ananı ben senin girdiğin dolaba girmeye çalıştım, öldüm koyayım.
Nasıl, cesedim burada mı? Aa, cesedim burada.
Evet.
Tecavüz mü?
Üçüncü oyunumuz bu.
Yusuf altıma sıçtım.
Gelin beyler benden.
Yusuf altıma sıçtım.
Tamam.
Bir canım var zaten.
Kanka bu oyun biraz uzun gibi ama haberiniz olsun. Neyse çok önemli değil, gelin.
Ahmet çık hadi şeye gel. Ahmet. Şeye gir.
Benden girin abi.
Tanto Palos.
Benden girin.
Midnight Station. Bu ne oğlum?
Kanka bir gel, bu oyun böyle bir RP korku oyunu. Böyle görev falan yapıyoruz ama şey böyle kanka. Nasıl diyeyim, böyle grafikleri kötü olan ama altına sıçırtan oyunlardan bu kanka. Bu oyun tabii ben şimdi tabii.
Ya,
India, India, India korku oyunu.
Aynen heh. Sonunda koyayım söyleyebildik. Gel katıl de, E'ye bas. E'ye basacaksın, E'ye.
hadi beyler go.
Heh tamam. Bitti. Tamam.
Dadam dadam.
Bu oyunun kanka siktir git hiç.
Ben bir su içeyim beyler.
Bu oyunun partları var böyle. Çok ciddi bir şey olmadığından eminim.
Oğlum şakaya döndü adam, ne oluyor?
Oy.
Aga bu araba en
Neden karar?
Kanka bak burada jumpscare herkes.
baş mıymış?
Bu ne, maske var elimizde.
Bu ne?
Bu maske 45 Robux'muş. Neyse şimdi biz RP'ye başlayalım. He buraya geldik. Hedef çalışan saat çıkarmasını söyle. Çalışana...
Aha düştü. O zaman düştü.
Evet.
<laughs>
Kanka bu oyun böyle, gelin yapak 2 dakika. Oo.
Radyoyu açın birader, çok kötü ses geliyor.
Ben insana sonunda
Oyunda şimdi biz bu elemanla mı konuşacağız? Sen kimsin dayı?
senin için kötü hissediyorum.
Sonunda haberleri duydun mu? Senin için kötü hissediyorum. LOL, eminim iyi olacak, sadece başka bir gece vardiyası. Kanka bu oyunu oynayak biz bu arada bitene kadar, tamam mı? Bu çok iyi bir oyun.
LOL mü?
Bak kayacağım şimdi, bak bak. Aa biz bunları temizleyeceğiz.
Oğlum burada şey var. Roket atar var birader.
Ben kayıyorum koyayım.
Aa. Woohoo!
Nerede aga şey temizlik malzemesi arıyorum.
Lan dur. Lan dur.
Ya amma yazı çıktı a**ına koyayım ya.
Aa buldum buldum burada. Ama ne yapacağım, bunu alamam.
Oğlum bunlar nerede ya?
Oy.
Oha oğlum bak
Kanka bu mu?
Kanka duvar.
silah milah var, çok iyi lan.
Kanka duvar delikmiş bir dakika.
He adam siktir olup gidiyor. Tamam git lan artık.
Aga bunlar alamıyoruz da ya.
Kanka delik duvar gördüm. Delik duvar.
Arkana git ve saati yakala diyor. Tamam buradaki saati yakalayacağız.
Ya
Yakalıyorum.
Yakaladım abi. Bu korku oyunu değil inşallah bu arada. Sanırım tüm yemekleri yediği için rafları yeniden doldurmalıyım. Oha! Kaç tane?
Oğlum işsiz gibi şey yapacağız ya.
Biraz var, biraz var.
Tamam doldu.
Beyler şuraları kapatam da be birileri girmesin, güvenliyiz yani.
Çok ya çok ama.
Harbi oğlum.
Ama şurayı yapam.
Biri geldi, biri geldi.
Abi yavşak yani.
Hoş geldiniz efendim.
Ya oğlum o nasıl bir dönme ama adam bakladı.
Hoş geldiniz beyefendi.
Ne oluyor?
Hanımefendi lan ne beyefendisi?
Oğlum bu nasıl Koreli amına yüzü yamuk. Kanka neyse o kanka oyunun ciddiyetini.
Evet.
Ya kanka oyunun ciddiyetini bozmayın. Dur bu karıyı bir izlek. Ya yom ye ye karıyı. Dur dur. Ya Ahmet.
Ben kasiyer olabilir miyim?
Ya bunları koyamam Ahmet T'yi sarı dolar.
<laughs>
Git kanka.
Ne istersiniz?
Of şunun güzelliğine bak.
Uy kanka güçlü silahla taramam yok mu kadını?
Kanka diyor ki Karen'mış bu karının adı. Kanka diyor ki nihayet ne bu kadar uzun sürdü. Çok uzun süre be. Ya bak seni Ahmet siktir git buradan çocuk bak sarı dolar yedirtme bana.
Hayır.
Aga paralı lan.
Oğlum bu kim lan?
Kim kim?
Oğlum bu kim? Bu kim?
Ha o yüz yapımcı.
Yusuf.
Benim bu ben. Gerçek hayatta benim herhalde.
Oğlum yürü lan, bir daha görmek istemiyorum seni.
Oha bir tomar para koydu birader. Ben bunu elime korurum. Ah be.
<laughs> Aga be.
Elimizde durmuyormuş hala.
Oğlum ne oluyor bana?
Yere koyunca.
Ben başka bir şey vereceğim eline şimdi. Ananı oğlum o adam yüzüm
Bir geldi. Bu beyefendi çok yaşlı.
Tövbe tövbe.
korktum adamı görünce.
Çek. Nasıl düştü?
Lan sen de düştün. Bir de ses çıkıyor.
Bak bak izle izle bak izle.
<laughs>
Kanka bunu güçlü silahla taramam yok mu M4'le?
Yok.
Can you like? Bunu beğeniyor mu diyor. Ring me
Ahmet senin ben
konuşması.
Tamam kanka bir şey yok o zaman. <laughs> Ben bir camdan bakayım ya. Ne var bir şey?
Arabanıza ben de arabanıza mezim dolduruyorum.
Kanka bu hatun güzelmiş bu arada. Bunun götü de büyük bak. Ya koyayım dayamak hariç başka bir şey yap.
Yok.
<laughs>
Tamam.
Senin ben ananı
Bir şey diyeceğim. Tanto aga senin yüz hareket ediyor, bir şey değil mi? Göz neden kırpıyorsun oğlum sen?
karakter ya sen ananı ya sikeceğim.
Hanımefendi biz de sıradayız, yeter artık kasiyerle konuşmayı bırakır mısınız?
Ya Yusuf Bey çekilin artık ya.
Tövbe tövbe.
Yürü git ya. Ya bak aga ben petrol dolduruyordum bak onu da unuttum ha.
Kanka bana petrolde pompalar mısın?
Gel tövbe tövbe mal mısın ama?
Ayın çalışanı bana benziyor ha.
Aha biri daha geldi. Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş geldiniz. Kim gelmiş? <laughs> Düştü.
Oo oğlum polis gelmiş şimdi Ahmet. Ne yapacağız?
Asiktir as yakışıklı güvenlik.
Oy.
Aa sana sana yararım ama iyi.
Ya. Ya. Ya radyoda.
Burada çalışıyor. Burada çalışıyorum dostum dedim ben. Bu adam dedektifmiş ve diyor ki sen ananı s**.
Ben
Aga Osman Ağa'ya benziyor biraz, bir şey değil mi adam? <laughs> O adam Osman Ağa'ya benzemiyor mu?
Yok.
ah bana yazık sana.
Aa harbi amına.
<laughs>
Kırmızı bir tişört giydiği ve korkunç derecede çirkin olduğu bildirildi. Şüpheli bir şey görürseniz polisi arayın.
O keltoş olan mı?
Buralarda kanka, buralarda
Kapaktaki keltoş olan mı?
bilmiyorum kanka, buralarda kırmızı tişörtlü çirkin birinin gezdiği söyleniyor. Aranıyormuş kanka. Üstünde katil kırmızı şeyler varmış. Kandır büyük.
Kapa kanka.
Evet kapı kapıyı bak güvende durak ya.
Kanka.
Kapatın harbi dükkanı ya.
Şurayı da kapatın. Beyler çömelin çömelin.
Tüylerim diken diken oluyor.
Nasıl çömeleceğiz?
Çömelim.
Çömel. Kanka gel ananı bacını.
Ananı.
Aha bu.
Aha bu kişi ne yapıyor dedim ben. Bak bu ne? As.
Ananı bacını.
Kanka ben bunun yanına gidiyorum. Cam.
Kanka adamın yanına gelin zoom atın sağ tıkla.
Dur. Kanka bu gerçekten <laughs> çirkin ama. Ben bununla konuşuyorum.
Bakayım.
What are you doing? Ne yapıyorsun dedim. Gitmelisin adam dedim. Ben ona gitmelisin dostum diyorum yani. O da böyle duruyor sadece. Hiçbir şey yapmıyor. 3 nokta. Bak ya Yusuf senin amına.
<laughs> Beyler yapmayın.
Ben şu
Aa bir şey diyor. Ama demedi. Polisleri çağıracağım sonra.
Polisleri çağıracağım Eğer gitmezsen polisleri çağıracağım dedim ben.
Yine bir güzel.
Ya bak Ahmet senin bize dedi ki I see you dedi.
tekrar.
Seni görüyorum. Yeniden görüşürüz yakında. Çok yakın dedi sadece. Çok yakın.
Oy. Ben de muza bastım kanka.
Senin muzunu
Dondurma kutusunun içine mi sokacak bizi öldürüp acaba?
Adam burada işte. Oğlum adam burada.
Beyler iki...
Ne?
Ben kaçar.
Yine düştüm ama.
Şakalandım.
<laughs>
Şakalandım. Bir de düştü ya muza takılıp.
Abi Ahmet orayı kapa bak. Ne yapacağız birader? Biz niye geldik buraya ya? Öf.
Kanka bak burayı kapattık ya, burayı açalım, burayı kapatalım.
Ya Ahmet sen ne malsın ya?
Bu ne? Daha sonra gece vardiyasında Sınt.
Sında. Vardiyasın.
Seni Türkçeni s**eyim ben oyun yapımcısı. Bu oyunu tüm emeği geçenlerin amına.
Paspaslayacağız birader. Burada paspas var.
Ha.
La aga bir salın bir salın.
Musul
Abi şu kapıyı kapa gözünü seveyim ya.
Çünkü adam geldi beyler, ben kaçar.
Hani lan?
Aa bak şurada aa biri geldi.
Kapatmış üstüme yavşak. Ya seni koyayım ben.
Harbi oyunu ciddiye alın bak, bir obez geldi. Bu oyun yapımcısı mı amınız? Kimsin sen yavşak?
Mr.
Oy.
Beast, Mr.
<laughs> Tuna Tavus.
Beast, Mr. Beast, Mr. Beast.
Tesla Taylan.
Kanat, abi, kanat.
Oğlum enerji içeceği aldı biliyorsun.
Energy drink.
Man.
Parayı öde, ananı sikerim senin çocuk. Obez, parayı öde.
<laughs>
Baba bez mi kanka? Abi bir kanat versene be.
Kanka içki bu arada adamın aldığı içkiymiş ve 3,5 dolarmış.
Oy.
Sen <laughs> kanka
Abi geceler akıyoruz mu?
Beyler bakın şurada bir E var.
Market Simulator.
Aha biri geliyor, biri geliyor. Araba şey binin. Tanto Palos gel buraya bak.
ananı eziyor.
Eri.
Öldürüyor.
Aa! <laughs>
Ananı eziyor da.
<laughs> Gelin oğlum gel gel Ahmet gel
Aa, oğlum.
Oy.
buraya bak belki tehlikeli adamdır.
Kanka bu adam, ben bu adamda biraz sıkıntı sezdim. Git dükkanımdan.
Ne almış?
Oğlum X'ler şey almış birader.
Ne almış? X X
Oo. Sanırım iyi. Oo.
X'laç.
Abi kaç kilometre? X'lar şey almış işte.
Senin X'laçını s**eyim ben.
Almış birader ya. Of.
Tövbe tövbe abi, buraları ben koyamayacağım ama.
Çöp kutusu diyor. Diyor ki
Çöpleri at diyor ya.
Çöp nerede? Oha.
hepsini bak oğlum hep
Otomatik çöp geldi oğlum benim elime.
benim de çöp kutusuna çöp at diyor. Ha şuraya atacağız. Okay maybe.
Ya.
Burada kesin adam göreceğiz bir şey değil mi?
Oğlum balyoz var lan.
Dışarıda mı?
Ya muza kaydım. Ananı.
Hepsini attım. Kaldı mı başka?
Atalım. Yok. Aha araba geliyor yine.
Umarım o değildir.
O adam gibi büyük ihtimalle.
Kanka biz market sim alıyoruz ya.
Herhalde.
Kanka bu araba aynı araba.
Hadi
Aa.
inşallah karı gelir.
Aynen.
Gelmedi.
Bu dayı sen kimsin amına koyayım?
Tipini yiyeyim ben senin.
Ben sende büyük dayı ben sende büyük bir sıkıntı sezdim.
Osman Ağa.
Siktir git acilen dükkan.
<laughs> 6.99.
<laughs> Kanka ne yapayım, tutamıyorum kendimi ya.
Ben de bak düştüm.
Ahmet sen git.
Bu adam da ikisi açarmış. Ben kabul etmem.
<laughs>
Abi senin arabana ben de bineyim.
Ben
Hadi bay bay.
Beyler gelin çabuk buraya. Gelin gelin.
abi
Adam gelecek büyük ihtimal. Koş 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 koş. Ahmet gel dükkana saklan Ahmet gel.
ya kim geliyorsa
Kapat.
dur. Bunu dursun bakalım kim gelecek.
Gel Ahmet gel.
Ahmet ananı
Baba bu nasıl tip oğlum? Oğlum maymun geldi, kapa kapıyı.
Bu kim Oha! Half-Life zombisi mi lan bu? Kanka bu adam.
Kanka arkaya dolaşıyor.
Kanka bu adam arkadan.
Kanka nereye gidiyor lan?
Tuvalete tuvalete.
Bilmiyorum ama ben o tuvalette sıkıştıracağım o tuvalette.
Tuvalete gidiyor.
Oy abi.
Kanka beni buradan, ben adamı gizlice burada izliyorum. Bakın camdan, bakın camdan, şuradaki camdan bir. Oha! Oğlum ben çatıya çıktım yanlışlıkla ama.
Oğlum oğlum.
Oğlum adamın bok sesi geldi lan. Boku düştü adamın tuvalete.
Bakayım. Kapılar da açılmıyor ki tuvalette. Bakayım hangi yere sıçtı bu.
Aha biri geldi. Aha maymun adam geldi. Tuvalet. Ne diyorsun? Hey. Tuvaletlerinizi kullandım. Tuvaletler iğrenç. Sana ne?
Kanka bu adam çok çirkin. Tövbe ya. Bu ne oğlum? Hey tuvaletini kullanacaktım. Erkek bir şey diyor da İngilizce gözüküyor. Ben okuyamadım onu.
Üzgünüm efendim.
Ya tuvaletleriniz kötü dedi. Bize şeye soktu. Göt.
Ya gitsin lan. Kodum şey okey aynaya bakmadı. Tuvalette aynaya baktı yanlışlıkla tipini gördü. Sinir oldu kendine herhalde amına. Bu ne? Tuvalette temizleyicisini al sonra tuvaletleri temizle. Oy bu ne amına?
Oğlum harbi bok gibiymiş tuvaletler.
Harbi bok gibiymiş ama. Ama ben kayıtta izlersiniz YouTube'a atarsam tertemizdi bu tuvalet. Adam öyle dedikten sonra oldu gitti dükkan böyle böyle oldu tuvalet.
Aynen. Hepsine birer bok bıraktı. Hepsi koktu öyle.
La ben de yapayım bir tanesini. Bu ne lan?
Ananı bacını.
Oğlum ne yapıyorsun? Neredeyse bana kalp krizi verdin dedim. Kanka Granny sesi ne alaka arkada? Granny sesi var.
Evet.
Bana da ben jumpscare. <laughs>
Ne demek istiyorsun sadece bu?
Beyler. Kapıları kapatacağız tamam mı? Gidip gitmez. Gider gitmez.
Hayır.
Konuşamam.
Çıkar bir şeyler diyor.
Ben dedim ki hayır şimdi git yoksa sana izin vermeyeceğim. Sen çılgınsın dedim.
Adamın gözleri benden küçük lan.
Koşun koşun koşun.
Ananı sikeyim arkadaki ses çok gerici. Kaç altıma sıçmış ananı
Ya gel Toygar gel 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 gel. Kapa. Ya kanka ne yapıyor kanka kanka.
Kanka.
Gel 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 gel. Kapa kapa. Orası açık mı? Orayı da kapa.
Kanka sanki adam açamayacak amına.
Ay.
Kilitliyor sanki.
Aa bak şurada ama
Adam geldi.
hani.
Toygar'ı içeri sokmayacağım.
Ya kanka gelsene buraya ya. Ahmet hayır, Ahmet hayır, Ahmet.
Neyse ya.
Kanka.
Geliyor zannettim.
Beyler adama bir bakmışız, adam bir arkadan.
Ya bu adam. Tuvalete gireceğim la ben bir dur.
Burada geldi. Geldi ananı bacını. Ha, tamam kırıp. Hey merhaba. Ben konuşmuyorum daha fazla.
Dayı bak siktir git dükkandan diyorum.
Siz konuşun.
Sıkıntının vücut bulmuş halini sezdim sen.
Evet, no.
Bak bak ne diyor, bak ne diyor.
<laughs>
Bak hissetti galiba.
Tövbe tövbe. <laughs> Ama no diyor.
Yes you are.
Hayır diyor, istemiyorum diyor ama oy. Niye ne kanka gerilimde bugün çalışmaya gel.
Sen konuşma amına. Bugün çalışmaya gelmeliydin, haberleri duymadın mı? He he seni tüm bunlarla pişman. Ya adam gibi siktir.
Yürü lan, yürü lan.
Gitti beyler.
Gelsene hadi. Gel hadi Ahmet.
Hadi çıkıp durmayın dışarıya. Güvende kalan beyler.
Gel hadi. <laughs>
Zıpla. Zıplama tuşuna bas.
Ama kaza ananı.
Aa, kaza oldular.
Lan ne yapıyorsun lan?
Enes Batur kaza, Enes Batur kaza.
<laughs>
Kızgın.
<laughs>
Oğlum bu kim lan? Abi sen konuşuyorum ben.
Oğlum aynı adam, ben kaçar.
Oğlum Wolf Team kurt gibi gözüküyor oradan.
What did you case this yaz dedik biz. Adam da I told you I won't make you regret showing. Sana bu gece işe gitmene pişman olmanı söyleyecektim. He diyor. Ananı s**eyim, kaç.
Şimdi
Şimdi bir sonraki kurbanı olacak. Kurbanım olacak.
koş.
Ananı s**eyim, kaç.
Geliyor.
Nasıl gülüyoruz kanka?
Gel gel. Oh.
Ne diyor? Bu çok yakında, hemen polis çağırmalıyım.
Altıma ettim.
Çabuk şu an.
Telefon nerede?
Adam.
Telefon. Ahmet hayır, Ahmet, Ahmet hayır. Orayı kapatacağız.
Ağır çağırıyorum ben.
Ya Ahmet.
Çağırdım telefon.
Ya kapalı.
Oha oğlum, telefon halkları diyor. Telefon halkları.
Ahmet bak seni maf.
Oha. Telefon bozulmuş. Adam telefon sinyalini mi kesti? Ne oldu? Ha yok. Polis hello. This is the police department diyor. Burası departman diyor. How can I help?
Ahmet dur birader bak.
Ne yardıma ihtiyaç.
Ya
Kanka bir durun ama. Polis diyor ki o arar yer ya, o da bir araba kazasına neden oldu. O haberlerin seri katili diyor. Bu adam niye dükkana girmedi ki bizde? Ben anlamadım o salak katil. As. Kanka bizim konumumuza iki memur yollamışlar. Kurtulacağınız için diyor.
kapıyı
Ha, kim dışarı çıkıyor, ben çıkmıyorum.
Aa bu ne? Ha. Ben sigortaları ayarlıyorum.
Ha, oradaymış o.
Bir çığlık sesi duydum ben. Siz de duydunuz mu?
Evet.
etti. Öyle bir ses geldi.
Görünüşe göre sigorta kutusu manipüle edildi. O kadar ürpertici olmamalıydı. Polis gelene kadar saklanmalıyım.
Ha, bu da ürpertici bak.
Nerede saklanacağız? C'yi atma yok. Bura kalabilirim ya da banyoda saklanmayı göze alabilirim. Burada kal ya da banyoya saklan. Kanka ben...
Banyo, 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 banyo.
Anan banyo banyo koş ben. Ah Yusuf'la saklanacağım. Ama banyoya gel. <gasps> Bu ya gelip bizi banyoda.
Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Üçümüz aynı yerde.
Hepiniz farklı yere görünmeyin. Ya Ahmet.
Ya kanka et ya, biz üçümüz arkadaş ölmek.
Üç erkek aynı banyoda.
Ölmeyiz.
Üç zenci göt tövbe tövbe. Aha. Canlı sonlandırma polis olayı yerine anında geldi. Seri katil polis tarafından tutuklandı ve o benzin istasyonundaki işinizden sonsuza kadar ayrılmaya karar verdiniz. Aga be, bitti.
Bir daha, bir daha.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere 3 oyunda böyleydi. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız izleyebilirsiniz. Kendinize bakın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.